Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce videonun başında izlediğiniz M'Baku karakteri oyuna ekleniyor. Dövüşçü bir karakter olmasını bekliyorum. Aslında Okoye karakterinin eklenmesini beklerdim. Umarım o da eklenir. M'Baku ekleniyorsa Okoye'nin hayli hayli eklenmesi lazımdı. Eğer Okoye eklenirse o da çevik karakter olur büyük ihtimalle ve umarım eklenir. Şimdi ana konumuza gelelim. Biliyorsunuz ki Iron Man karakterini kategori 4 yapmıştık ve ufaktan denemeye başlayalım. Bugün bütün efsanevi baş düşman karakterlere karşı Iron Man karakterini kullanacağız. Ufaktan detaylarını gösterip başlayayım. Şu şekilde bütün, yani full olması gereken her şey full. Urular şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane, 6, 7 saydım. 7 tane Odin urusu var. Birisini güçlendirmemişiz. Yardımcı yetenek olarak tabii ki de Moon Knight. Bütün skill'ler full. Kahraman türü 5. seviyede ISO 8'ler. Bir tanesini uyandırmamışız. Kızgın Hulk'ın gücü var. Artefaktında McCartney'nin artefaktı var ama bonus içgüdü kritik oranını artırıyor. Özel ekipman tabii ki de öfke CTP ve kostüm de bakalım ne durumdaymış. Destansı ve enerji saldırısı ile tüm saldırılar getirmişiz. Yani burada evet tüm savunma getirmişiz, pardon. Yani diğer her şey full olduğu için tüm savunmaları getirmek mantıklı geldi. Enerji saldırısı var. Diğer kostümler de bu şekilde. Şimdi Knull ile başlayacağız ve Mephisto, Infinite Ultron bir de Gorr ile devam edeceğiz. Baş düşmana gelelim. Knull şurada. Şöyle 20. pardon 19. seviyede oynayacağız. 20. seviyeyi açamadık çünkü benden örümcek kadını istiyor. Bende de yok. Aslında elmas ile açabilirim ama elmasımı harcamak istemiyorum çünkü Black Friday yaklaşıyor biliyorsunuz. Neredeyse bir ay kaldı. Onu beklerken yani boşuna elmasımızı harcamayalım. Takımımız bu şekilde olacak. Şurada bir takım bonusu var ama çok sıkıntı etmez yani. Her türlü kategori 4 olduğu için çok rahat bir şekilde geçeceğiz 19. katı. Tüm saldırıları, pardon, tüm takımın enerji saldırısını %30 artırıyor Kaptan Marvel biliyorsunuz ve Taskmaster'ın da desteğini az çok biliyorsunuzdur. Çok düşüğe alıyorum bilerek kolay ve rahat bir şekilde oynayalım diye. Şu müttefiklerimiz var. En kötü müttefikleri koymuşum neredeyse. Yani 3 tane enerji saldırısı veren, bir tane süper kötü tarafa hasar veren, diğeri de Daredevil'ı öylesine koydum. Çünkü müttefik kalmadı.
Diğer takımlarımı oluşturmak için. Rotasyonu da burada söyleyeyim. Hem göstermiş de olacağız. 4 ile başlıyoruz. Yukarı doğru ateş ettiğinde 2, 1 ve 5 yapıyoruz. 5. skill bittikten sonra 3'e basıyoruz. Tekrardan 4, 2, 1, 5. Bu sayede de kategori 4 açılmış oluyor. Kategori 4'e de basıyoruz. Sonra 3. skill'e basıp hemen kategori 3'e basıyoruz. Kategori 3'ünü de vurduktan sonra tekrardan 4, 2, 1, 5 şeklinde döndürüyoruz. Burada önemli olan zaten öfke CTP var. Hasar artışı da 5. skill'de patlıyor. Ona önem göstermemiz lazım. Hemen başlayalım. 4, 2, 1, 5. Şu şekilde hasar artışı gelirse güzel olur. Bizi burada iktiriyor her zamanki gibi. Şöyle 3. skill'i vuruyoruz. 4, 2, 5. Kategori 4'ü de vurduk. Ve muazzam bir hasarımızı verdik. Şöyle kategori 3'ü de bu şekilde vuruyoruz. Sonra 4, 2, 1, 5'e devam ediyoruz. Evet, 4 dakika 37 saniye kala ilk kısmı bitirdik. Ben videodan önce biraz denedim ve 4 dakika 39 saniyede bitirmiştim burayı. Tabi biraz videoda olduğumuz için de kasmalar olabiliyor. O yüzden çok rahat oynayamıyoruz. Şu an kategori 4'e bastık. Evet. Şöyle kategori 3'ü vursak sıkıntı olmaz herhalde. Evet tamam. 4 dakika 13 saniyede buraya kadar geldik. Yani 1 dakika dolmadan ikinci kısmı da geçmeyi başardık. Şurada duralım. Tekrardan saldıracağız. 4, 2, 1, 5 yapalım. 5. skill'de hasar artışı gelsin. Sonuna kadar vurması çok önemli. 1, 3 yapalım. Tabii 3'ü vuramadık. 4, 2, 5 yapalım. Kategori 4. Büyük ihtimalle biter. Aynen. Tamamdır. Son kısma geldik. Yani burada isterseniz saldırabilirsiniz, saldırmayabilirsiniz. Tamamen oynadığınız şeye kalmış. Ben saldırmayı tercih ediyorum. Evet, bitti. <laughs> Yani kategori 3 ile bitirdik neredeyse. 3 dakika 43 saniye. Yani videodan önce oynadığımdan 7 saniye daha erken bitirdik. Çok iyi. Şimdi Mephisto karakterine geçeceğiz. Mephisto'yu çok daha erken bitirmesi lazım. Çünkü iki karakter de ışın karakter. Işının ışına, yani evrensele vurmaktan daha etkili olacak. Şu şekilde burada da 20. katta değil 19. katta oynayacağız. Burada da Quicksilver istiyor maalesef. Yine elmas harcayabiliriz ama dediğim gibi Black Friday. Burada çok güzel bir takımımız var. Müttefiklerimiz de iyi durumda. Yani oluşabilecek en güzel takımı oluşturdum. Erkekler katında olduğumuz için. Yine aynı rotasyon ile devam edeceğiz. Bakalım burayı ne kadar sürede bitireceğiz. Videodan önce oynadığımda 3 dakika 55 saniye kala bitmişti. Yani 1 dakika 5 saniyede bitirmişiz. Bakalım bir fark olacak mı? Ne oldu olduğu gibi.
Evet, şimdi başlıyoruz. Tamamdır. Mephisto. 4, 2, 1, 5. 5'in skill'i sonuna kadar vursun. 1, 3. 3. skill'de şöyle vurması hiç sıkıntı değil. 4, 2, 5, kategori 4. Şu şekilde açıldı. Tamam. 17 saniyede açmayı başardık. Çok hızlı açtık. Kategori 3'e başlayacağız. Hazır kategori 4'ün hasar artışı devam ediyorken. Şu şekil. Bakalım. Tamam. Şöyle yapalım. Tamam, bu kısma geçtik. Hemen saldıralım. Öfkesi tipin hasar artışı hala devam ediyorken. Kategori 4'ü de vurdum. Ve çok iyi. Tamam. 22'yi gördüm orada. 4 dakika 22 saniyede kala buralara geldik. Şöyle vuralım. Kategori 4'ün yüklenmesini bekliyorum. Kategori 4. Kategori 3. Şöyle saldıralım artık. Evet, son kısma geçti. Şöyle vuralım bakalım vurabildiğimiz kadar. Evet, bitti. 3 dakika 53 saniye. 2 saniye geç bitirdik videodan önceki oynadığım kısma göre. Ama yine yani çok rahat bir şekilde geçtik. Hiç kasmadan yani kendinizi hiç kasmadan çok rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz kategori 4 karakterler ile. Yani 19. kat bir kategori 4 karakter için çok rahat geçilen bir kat. Bu arada kat demişken de kartlarımı <laughs> göstermeyi unuttum. Onu da en son gösteririz buradaki işimiz bitince. Infinity Ultron en nefret ettiğim baş düşman. Efsanevi baş düşman. Burada da yine karakter istiyor. Makkari istiyor. O da bizde yok maalesef. 9. katta oynayacağız. Burası çok daha hızlı bitecek. Takımımız bu şekilde. Müttefikler de bu sefer güzel. Null'a göre. Ufaktan yüklensin, başlayalım. Yani Infinity Ultron'un şu huyunu sevmiyorum. Tam saldırırken bir anda kaçmaya başlıyor ve Iron Man 4. skill'de takılı kalıyor. Mesela Thor 5. skill'de takılı kalıyor. Yani çok yapıyor bunu. Bir anda sonsuzluk taşlarıyla saldırmaya başlıyor falan. Çok sinir bozucu bir baş düşman. Yani oynamaktan nefret ediyorum diyebilirim. 4. Bakın uzakta kaldık. 2'yi kullanamadık. Sıkıntı değil. 4 yapalım. Biraz rotasyondan saptık. Hatta biraz değil, çok fazla saptık. Tamam, sıkıntı değil. Kategori 3.
4, 2, 5. Evet, 8. barda birazcık duruyoruz biliyorsunuz ve başladı şimdi. Evet, kaçmaya başladı maalesef. Belki burada, evet. Yani videodan önce oynadığımda hiç bu hareketleri yapmadan hemen işini bitirmiştim. Maalesef şimdi bunları yapacak. Burada karakter değiştirin. Kolay, rahat bir şekilde geçersiniz. Grafikleri çok düşük aldığımız için lazerlerin attığını göremiyoruz. Yani ilk nereye atırdıysa oraya kaçın. Belki öldürürüz, belki öldürürüz, belki öldürürüz, belki öldürürüz. Evet, öldüremedik. Uzadıkça uzadı ya maalesef. Şöyle hiç Iron Man'i öldürmeye gerek yok. Evet, evet. Iron Man'i öldürmeye gerek yok. Kendimiz öldük. Daha ne kadar kötü olabilir? Tam bit artık. Tamam. 3 dakika 42. Videodan önce oynadığımda 4 dakika 36 saniye yok. 26 saniye falan kala bitirmiştim. Yani burada en başta ikinci skill'i vuramadık. Orada bir rotasyon sapma yaşadı. Biraz oranın sıkıntısı var diyebilirim. Şimdi son olarak Gorr karakterine gelelim. Ondan da nefret ediyorum. 10. kat açamıyoruz. Orada da War Tiger istiyor. 9. katta yine oynayacağız. Rahat bir şekilde geçeceğiz. Bu şekilde takımımız, müttefikler de yine güzel durumdalar. Yani Gorr da mesela bir anda saldırınızı iptal edebiliyor. Yani güçlü saldırılarını yaptığında ve uzaklaşıyor. Hani böyle kendini geri doğru attığı şeyler oluyor. Oralarda işte 4. skill'de mesela Iron Man takılı kalıyor yine. Hangi skill'e basarsanız basın 4. skill'i bitirmesi lazım. Mesela Thor da 5. skill'de takılı kalıyor. Yani oralarda cidden sinir şeyimiz artıyor yani. O yüzden Gorr ve Infinite Ultron'dan çok fazla nefret ediyorum. Şurada kaçalım. 4, 2, 1, 5. Bakın burada iptal edecek. Ve burada kaçın. Yoksa inanılmaz bir hasar yersiniz. 4, 2, 5. Kategori 4'ü de vurdum. Evet. Burada ne olursa olsun bitiremiyorsunuz yani. Normalde 15. barda durması lazım. Ama biz 7'ye kadar indirdik. Kategori 4 karakterinin farkı diyebilirim buna da. Oo, <laughs> ucuz kurtulduk. Evet, şurada bitirelim. Tamam. 4 dakika 20 saniye kala bitti. Şimdi son 10 bara geçeceğiz. Burada biliyorsunuz ek delme hasarımız yarı yarıya iniyor.
Burada yine karakter değiştirmeyeceğim. Bakalım Iron Man'le kaçalım. Evet. 1, 2 ve 3. Tamamdır. 4, 2, 5. Kategori 4'ü de vursak güzel bir hasar veririz. Tamam. 3 dakika 54 saniye kala. Vallahi videodan önce ne kadar olduydu onu hatırlayamadım. Bu kadar. Evet, 4 tane efsane baş düşmanımızı da çok rahat bir şekilde 100 saniye içinde hepsini bitirmeyi başardık. Yani kategori 4 karakter tabi. İkisinin de 19. katı, ikisinde de 9. katı oynadık. Çok rahat, çok <laughs> profesyonel bir şekilde geçiyoruz. Tabi katlar yükseldikçe karakterlerle de denemeye devam ederiz. Moon Knight'la bunu hiç yapmamıştım. Belki Moon Knight karakteriyle de bu karakterleri keseriz. Kart etkilerini gösterelim şu şekilde. Tüm saldırılarımız %70, fiziksel saldırı 21. Tabi Iron Man enerji saldırısı vuruyor. O da 34'te. Savunma ayak saymamız ve bekleme süremiz ikisi de 40'ta, gayet iyi. Eklenme hasarımızı da %13'e getirmeyi başardık. Güzel oldu gerçekten. Özellikle şu kart inanılmaz bir kart oldu. Yani bir elektrik direnci burada her şeyi bozuyor. Bu karttan sonra craftlamaya bu kart ile devam edeceğim. 4 tane yıldızı gizleyeceğiz, saklayacağız. Onu da arşivden gelen etkinlik ile hallederiz diye düşünüyorum. Ama elmas harcamak istemiyorum. Büyük ihtimalle o craftlama işini Black Friday'den sonra yaparız. Ve umarım 2 tane daha mavi yıldız ile eklenme hasarımız %16'ya çıkabilir. Güzel bir ihtimal. Mesela sonra da Spider-Man kartını yaparız. Çünkü mavi yıldızı burada saldırıda, fiziksel saldırıda. O mavi yıldızları kapatırız gerçekten. Bu arada bu Spider-Man kartımız inanılmaz iyiymiş. <laughs> Yani yıldızlarda alabileceğimiz en güzel şeyleri almışız. Evet, Iron Man vs bütün efsane ve baş düşmanlar videosunun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Iron Man'i daha ABX ve ABL'de de denemeyi düşünüyorum. Devasa baş düşman hakkında da denemeyi düşünüyorum. Bu video çok fazla uzamasın. Onları da diğer videolara saklarız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Belki Moon Knight karakterini de o şekilde deneriz. Umarım deneriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere tekrardan. Hoşça kalın dostlarım.